Hayranlarıyla hasret gidermiş. Mükemmel, kaçırmışım konseri. Hüsnü Şenlendirici konserinde aşırı sıcak nedeniyle zor anlar yaşamış. Enstrümandan dolayı olsa gerek. Ve Mazhar Alanson M F Ö konserinde Ajda Pekkan'la ilgili öyle bir espri yapmış ki kaçırmışım. Bunu duyunca süperstarın ne diyeceği şimdiden merak konusu olmuş. Ve ilk kez açık havada konser veren Demet Akalın uzay konseptli kostümüyle izleyicileri çok şaşırtmış. Şimdi Ünlüler Bulvarı'nda müzikle dolu dakikalara gidiyoruz.
Hayal mi görüyorum, deli mi oluyorum?
İstanbul'un en renkli konser haftasında neler oldu neler. Demet Akalın'ın boşandığı eşi Önder Bekensir teşrifatçılığa soyundu.
Sizin yanınıza bir kişi daha vereceğim abi.
Bu sözler kavgada bile söylenmez. Mazhar Alanson neden Ajda Pekkan'ın yaşını kafaya taktı?
Ne kadar eski derseniz Ajda Pekkan'la çalışmıştır yani, o derece söyleyeyim.
Yeni şarkısını ilk kez seslendiren Hüsnü Şenlendirici kavurucu sıcaklar nedeniyle sahnede zor anlar yaşadı. Suzan kardeş Balkanları boğaza taşıdığı konserinde neden ünlü piyanist Fazıl Say'ı hedef aldı?
Fazıl Say abi kızıyor ama idare edeceğiz artık.
Pop müzik efsanesi İlhan İrem İstanbul'dan rüzgar gibi geçti.
Yazık oldu yarınlara, avunurum anılarla.
Bu kadar merak yeter. Fazlası zarar diyoruz. İyisi mi vakit kaybetmeyelim ve İstanbulluların konserden konsere koştuğu hafta boyunca neler yaşanmış bakalım.
Hoş geldiniz İstanbul!
Sertab Erener açık havada rengarenk bir gece yaşattı hayranlarına. Bu böyle ve açık adreste milyonların beğenisini kazanan Sertab Erener sevenlerine muhteşem bir konser verdi. Eurovision Fatih'ini dinlemeye gelenler arasında Devlet Bakanı Egemen Bağış ve eşi Beyhan Bağış'la sinema eleştirmeni Ömür Gedik de vardı.
Deyim yerindeyse hınca hınç dolu olan açık havada Sertab'a yaklaşık altı bin kişilik dev bir koro eşlik etti.
Ben yazdım kadere hüsnü perişanı, sonu gelmez.
İlhan İrem Kuruçeşme'de ayakta karşılandı.
Işık ve sevgiyle bir olmaya hoş geldiniz.
Türk pop müziğinin efsane ismi uzun süren sessizliğini sevenlerine Kuruçeşme'de verdiği konserle bozdu.
Hani biz bir bütündük, su ile toprak gibi.
Klasikleşmiş pardösüsü, uzun saçları, güneş gözlükleri ve yıllara meydan okuyan görüntüsüyle İlhan İrem hayranlarına ben buradayım diyordu.
Yarınlar, yarınlar bizim demiştim.
Özlenen sanatçı bir adını verdiği konserinde milyonların sevgisini kazanan klasikleşmiş şarkılarını seslendirdi.
Ne olur ağlama yurdum, ne olur ağlama, zor bana da.
Ünlü klarnetçi Hüsnü Şenlendirici beşinci Uluslararası Altın Eller El Sanatları Festivali kapsamında Taksim Gezi Parkı'nda sahne aldı. Yaz mevsiminin en sıcak gecelerinden birine denk gelen konserde Hüsnü Şenlendirici'nin buram buram terlediği gözlerden kaçmadı. Kavurucu havadan dolayı sahnede zor anlar yaşayan ünlü sanatçı bir ara aşırı sıcaktan öylesine bunaldı ki parçasını yarıda kesmek zorunda kaldı. Çareyi klarnetini bir köşeye bırakmakta bulan ünlü sanatçı işlemeli ve dantelli bir el havlusuyla terini silip bir parça da olsa nefes aldı. Hüsnü Şenlendirici'nin hayranlarına bir de sürprizi vardı. Ünlü sanatçı yeni albümünde de yer alacak olan Saatin yirmi beşi adlı bestesini ilk kez çalacaktı sahnede.
Şimdi size bir bestemi çalacağım. Saatin yirmi beşi diye bir şarkı yaptım ben. Geçtiğimiz dönemlerde bir anısı var ama anlatmayacağım. Özel.
Ünlü klarnetçi yeni bestesinin hikayesini sözlerle değil, klarnetinden dökülen notalarla anlatıyordu o gece. Taksim Gezi Parkı'nın diğer konuğu da M F Ö'ydü.
Helal size hakikaten yıldızlı o.
Efsane üçlü, efsane şarkılarının yanı sıra esprileri ve sahne performanslarıyla hayranlarına muhteşem bir gece yaşattı. Özkan Uğur'un sahnedeki kendine has ses şovuysa sadece dinleyenleri değil Mazhar Alanson'u da kahkahaya boğdu.
Mazhar Alanson'un ekip arkadaşlarını dinleyenlere tanıtırken Ajda Pekkan'la ilgili yaptığı espri ise kavgada bile söylenmeyecek cinstendi.
Klavyeli çalgılarda yine çok değerli bir kardeşimiz, şefimiz, hocamız. Çok da eskilere dayanır yani o kadar eski bir elemanımız ki ne kadar eski derseniz Ajda Pekkan'la çalışmıştır yani o derece söyleyeyim. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Şakacı Mazhar Alanson'u Taksim'de bırakıp Suzan kardeşin Balkanları boğaza taşıdığı konserine gidiyoruz şimdi de. Mor ve beyaz çiçeklerle bezenmiş sarı kostümüyle sahneye çıkan ünlü sanatçı birbirinden güzel Balkan ezgileriyle hayranlarını coşturdu. Bu arada Suzan kardeş bir süre önce özel bir konser programına başladığını anlatıyor hayranlarına sahneden. Sanatçı konser programının adını Pazartesi Sendromu Arabesk koymuş.
Biz de ne yaptık? Programımızın adını Pazartesi Sendromu Arabesk koyduk. Kışın başından beri. Ama bendeki öngörüye bakar mısın?
Arabesk kelimesi cümle içinde geçince malum akla hemen ünlü piyanist Fazıl Say geliyor ve Suzan kardeş de ünlü piyaniste gönderme yapmadan geçmiyordu.
Fazıl Say abi kızıyor ama idare edeceğiz artık.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ay, dizlerim titriyor sanırım.
Demet Akalın'ın açık havadaki ilk sınavı öncesinde Tuğba Özay'ı görüntüledik seyirci sıralarında. Ünlü manken yakın arkadaşını yalnız bırakmamıştı.
Çok güzel performans sergileyecek. Demet'in ilk açık hava konseri. Tebrik ediyorum.
Bu arada şarkıcılığa iyice ısınmış olduğu anlaşılan Tuğba Özay, Türkiye'de bir ilk olacak dediği ikinci albümünün hazırlıklarına da çoktan başlamış bile.
İkinci albüme hazırlanıyorum. Türkiye'de bir ilk olacak ama fazla sır vermeyeyim.
Ve konser başlamadan hemen önce Demet Akalın'ın boşandıktan dört gün sonra yeniden bir araya geldiği eski eşi Önder Bekensir takıldı kameramıza. Önder Bey'i hummalı bir telaş içinde görüntüledik. Önder Bey herhangi bir aksilik çıkmaması için öylesine büyük çaba sarf ediyordu ki teşrifatçılığa, yani yer göstericiliğine dahi soyunmuştu.
bir, iki, üç, dört var. Sizin yanınıza bir kişi daha vereceğim abi. Ver abi ver. Tamam. Otur, senin yanına birini vereceğim.
Evet, Önder Bekensir'in de katkılarıyla herkes yerine oturduğuna göre konser başlayabilir artık. Demet Akalın'ın konseri erkek mankenlerin de katıldığı özel bir koreografiyle başladı.
Şımarık dengesiz hali uzaktan bile fark ediliyor.
Ünlü şarkıcı uzay konseptli kostümüyle izleyicileri çok şaşırtmıştı.
Üzüntü hali olmuyor mavi, burada Tecrübe konuşuyor tempo.
Bu sırada ilginç bir detay gözümüzden kaçmadı. Demet Akalın'ın gümüş renkli payet işlemeli elbisesi, Amerikalı çılgın şarkıcı Lady Gaga'nın iki bin on Grammy ödüllerinde giydiği kostümle büyük bir benzerlik taşıyordu.
Kadeh kadeh içkiler, şıkır şıkır giysiler, açık saçık cümleler, yanıyor yine geceler.
Bu benzerliği bir yana bırakırsak, kıyafetin Demet'e de çok yakıştığını söylemeden geçmeyelim tabii.
Hayalim üç kelime, o da şöyle.